Adnan Bey diyor, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanında hanımlar, dekolte hanımlar bulunuyor muydu diyor. Kardeşim bunlar Kur'an'ı hiç incelemiyor, bakmıyorlar ya. Kur'an geldiğinde kadınların göğüsleri açıktı, memeleri açık geziyorlardı. Yıllarca, yıllarca. Peygamberimizin tebliğ ettiği dönemde de o böyleydi. Peygamberimize ayet geldi, göğüslerini kapatsınlar dedi Allah. Memelerini kapattı kadın, göğüslerini kapattılar. O dönemde peygamber geziyordu çarşılarda, pazarlarda.
Evet.
Kadınların cinsel organlarını örtmesini söyledi Cenab-ı Allah. Ve bakmayın dedi cinsel organlarına. Ama sonra indi bu ayetler.
Evet.
O vakte kadar kadınlar pazarlarda öyle geziyorlardı.
İnşallah.
Hazreti Yusuf'un evinde kaldığı kadın tam anlamayan dekolteydi.
Evet.
Neredeyse yarı çıplak geziyordu yani. Evin içinde. Hazreti Yusuf da oradaydı. Ve kadın onu çok beğeniyordu. O da kadını beğeniyordu.
Evet.
Ama fuhşa yanaşmıyordu.
İnşallah. Sebe Melikesi hocam sıyırıyordu.
Peygamberimize Cenab-ı Allah ne diyor? Efendim?
Estağfurullah. Sebe Melikesi de sıyırıyordu hocam şeyde, girdiğinde saraya.
Evet.
Allah versin inşallah.
Sebe Melikesi'nin bacağını açacağını bilerek Hazreti Süleyman, bak bu bir havuz diyor.
Evet.
Gel buraya gir diyor.
Evet.
Kadın diyor onu derin bir su sandı diyor. Bak derin bir su.
Evet.
Ve bacağını açtı diyor.
Evet.
Evet.
Gelenekçi kitaplar diyor ki Hazreti Musa, Hazreti Süleyman diyor mübarek elini diyor gözünün üstüne kapattı diyor. Kadına bakmadı diyor. O da ilaveleri. Ya böyle gülünç olan alemi ne ya? Bu haller düşmanın alemi ne ya? Kadınlar zaten baş başalar. Bu kadının o var. Havuza gir diyor. Kasten söylüyor zaten. Ne yapacağını biliyor. Derin bir su sandı diyor. Derin.
Evet hocam.
Derin su sanınca ne kadar açar bir kadın bacağını?
Bayağı.
Değil mi?
İnşallah.
Bakın gelenekçi tefsirlere mübarek eli şeriflerini diyor gözlerine kapattılar diyor. Baba bakmadılar diyor. Ya onu yapacak insan onu söyler mi?
Evet. İnşallah. Evet.
Ya belli ki bacağını açacak yani orada kadın.
İnşallah.
Gel diyor havuza gir diyor yani.
Teslim olarak geldim diyor hocam inşallah.
Teslim olacak yani diyor.
Evet.
Yani bunlarda hayal alemi çok geniş.
İnşallah.
Hazreti Musa'nın kızları Hazreti Musa'ya çok dikkatlice bakıyorlar.
Evet.
Güçlü ve güvenilir bir insan diyorlar. Beğeniyorlar, hoşlarına gidiyor.
Evet.
Babalarına evlenme imasında bulunuyorlar. Babası da gelin evlendireyim sizi diyor. Hazreti Musa da onlara bakıyor.
Evet.
Yüz yüze konuşuyorlar.
Evet inşallah.
Peygamber hanımlar perde arkasında konuşuyorlar. Ve sert ve ciddi konuşuyorlar. Ama diyor ki bak Cenab-ı Allah, siz diğer mümin kadınlar gibi değilsiniz diyor Allah.
Evet.
Peygamber hanımlara. Sözü çekicilikle söylemeyin. Ve perde arkasında konuşun diyor. Diğer mümin kadınlar gibi değilsiniz. Ne demek? Diğer mümin kadınlar serbest. Bu anlaşılmayacak gibi değil ki bu.
Maşallah.
Peygamberimize ne diyor Cenab-ı Allah? Kadınların güzellikleri ne kadar hoşuna gitse de diyor. Değil mi? Bundan sonra onlarla evlenmek sana yasak diyor. Ama cari olarak alıyorsan al diyor. Hibeden varsa hibe etsin diyor. O tamam diyor. Ama nikahla almak bundan sonra yasak sana diyor.
Hocam
Ama güzellikleri ne kadar hoşuna gidiyorsa da diyor kadınların. Görüyor demek ki. Kapalıysa nasıl görsün onun güzelliğini?
sahabe aynı kaptan abdest alıyor hocam inşallah. Bir de haçta da beraber tavaf ediyorlar. Kadın erkek inşallah.
Hacdan utanıyorlar, onu söylemek diye istemiyorlar. Hacda iç içeler kadınlar, erkekler ya.
Yan yana.
Üst üsteler yani.
Evet.
Herkes biliyor bunu. Anlamazlıktan geliyorlar.
Zeytin Hanımı ile ilgili hocam.
Bak onu değiştirememişler.
Evet.
Hacca güçleri yetmemiş ona.
Maşallah hocam.
İnşallah.
Mesela bak cuma namazına güçleri yetmemiş.
Evet.
Hacda kılınan namaza güçleri yetmemiş.
İnşallah.
Efendim?
Zeytin Hanımı ile ilgili de hocam inşallah. Kalbinde ona
Mesela Zeyd'in hanımı. Peygamber görüyor diyor, Allah biliyor senin kalbini, sen beğeniyordun diyor. Bakmasa nasıl beğensin? Görmeden nasıl beğensin?
Evet.
Kadın da onu beğeniyordu, onu nasıl görmeden beğensin?
Maşallah.
Allah kalbini biliyor diyor senin. Niye gizliyorsun insanların bildiğini diyor Allah.
İnşallah.
Beğeniyorsun diyor. İstiyorsun diyor onu diyor. Görmüş bakmış beğenmiş işte.
Hazreti Yusuf için de ayette şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun kadın onu arzulamıştı. O da onu arzulamıştı diye Allah bildiriyor.
İkisi de birbirini arzulamıştı diyor. Peygamber. Bağnazlar haşa diyor.
Evet.
Ya Allah diyor diyor. Yok haşa diyor. Ya olur mu diyor. Peygamber yapmaz onu diyor. Haşa haşa Allah'a ahlak dersi vermeye kalkıyorlar.
Maşallah.
Ha.
Yaptığınız ilmi çalışmalar ve yapıcı tavırlarınızı ilgiyle izliyoruz. Eleştirilere kulak asmayın. Bir üniversite mensubu ve uzaktan eğitim uzmanı olarak söylüyorum. Bu çalışmanızı uzaktan eğitim ile kitlelere daha fazla ulaştırabilirsiniz. Dilediğiniz zaman know-how, bilgi birikimi demekmiş. Seve seve paylaşabilirim. Saygılarımla Muhammed Arslan. Google'da uzaktan eğitim sunum yazdığınız zaman 200 üniversiteye yaptığım ilk sıradaki sunuma ulaşabilirsiniz diyor. Evet. Kureyş'te 3 tane panayır vardı. Bunlardan en önemlisi de Ukaz'da kurulurdu. Ukaz panayırı Zilkade hilalinin ertesi gününden başlar. 20 gün devam ederdi. Burada alışveriş pazarı olduğu gibi şiir yarışmalarının düzenlediği, konuşmaların yapıldığı pazarlardı. Kainatın Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem insanların kalabalık bulunduğu bu panayırda ve özel günlerde tebliğe ayrı bir önem verirdi diyor. Burada kadınlar memeleri açık geziyorlar.
Evet.
Hatta çamaşır yok kadınların, çırılçıplak gezen kadınlar da var. Mümbit bin Mudri el-Ezdi anlatıyor. Mekke'deki panayırda Resulullah'ı görmüştüm. O çevredeki insanlara şöyle sesleniyordu. Ey insanlar, Allah'tan başka ilah yoktur deyiniz de kurtulunuz. Yere bakarak mı konuşuyor peygamber? İnsanlara bakarak konuşuyor.
Evet.
Uçuyorlar ya bağnazlar. İnanılır gibi değil yani akılları. Yeğenim, Allah'a yemin ederim ki benim bildiğime göre sana sen bana biat edersin demiş Ebu Talip. Şu son kısmı bir okusana.
Kureyş ileri gelenleri Ebu Talib'e geldiler ve Hazreti Peygamber'den yakındılar. Ebu Talip Resul-i Ekrem'e hitaben, yeğenim, Allah'a yemin ederim ki benim bildiğime göre sen bana itaat edersin. Kavmin yanıma geldi <clears throat> ve iddialarına göre sen Kabe'lerinde ve meclislerinde onlara varıp hoşlarına gitmeyen sözler söylüyormuşsun. Eğer onlara bu sözleri söylemeyi münasip görürsen ne âlâ dedi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem mübarek gözlerini göklere doğru kaydırıp buyurdu. Allah'a yemin ederim vazifemi terk etmem birinizin şu güneşten bir parça ateş getirmesinden daha zordur.
Maşallah.
Bak Kabe'de ve meclislerinde onlara varıp hoşlarına gitmeyen sözler söylüyor musun? Kabe'lerinde ve meclislerinde. Adamlar meclislerine gidiyor peygamber.
Birebir konuşuyor.
Birebir konuşuyor. Kadınlar dekolte açık olanlar var, çırılçıplak olan var, memesi açık olan var, cinsel organı açık olan var. Hepsine konuşuyor. Yani göğe bakarak konuşmuyor peygamber, yüzlerine bakarak konuşuyor.